Herkese merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Cesur Başbuğ. Konumuz çok önemli. Türkmenistan vatandaşlarını ilgilendiriyor. Türkmenistan vatandaşlarını kurtaracak çözüm ve bilgileri anlatacağım size bugün arkadaşlar. Onun için sizden ricam Türkmenistan vatandaşları videomuzu olduğunca arkadaşlarınızla paylaşın. Çünkü bu videoyu siz izledikten sonra artık çözümü, aklınızdaki soruların tümüne çözüm bulmuş olacaksınız arkadaşlar. Biz de bu konuda sizi destekleyeceğiz, yardımcı olacağız. Onun için videomuzu paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Çünkü herkes bunu bilsin, herkes yol haritasını anlasın arkadaşlar. Kulaktan dolma bilgilerle de hareket edip paranızı çöpe atmayın arkadaşlar. Birinci şundan başlıyoruz. Türkiye'de kaçak yaşayan, vizasını ihlal etmiş, Türkiye'de oturma izni alamayan, yılın sonu pasaportu biten Türkmen vatandaşlarından arayıp soruyorsunuz. Cesur Bey, ben kaçağım, oturma izni alamadım, yıl sonu pasaportum bitiyor. Ne yapabilirim? Yapacağınız arkadaşlar iki şey var. Başka bir şey yok. Ona buna kanmayın. Ona buna para harcamayın. İnsani ikamet iznine dünyanın parasını harcayıp bir yıl iki yıl beklemeyin. Zaten Türkiye'nin politikası belli. Türkiye artık yabancılara oturma izni vermek istemiyor. Yani ilk başvurulara bile alamıyorsunuz. Uzatmaları bile zorlaştırdılar. Oturup dua edip af beklemekle bu işler olmaz. Onu bunu dinlemeyin. Bakıyorum, izliyorum, kanalları takip ediyorum. Hep Türkmenistan vatandaşları bir af bekliyor. Arkadaşlar Türkiye artık eskisi gibi değil. Türkiye'nin, tekrar ediyorum, yabancılara uyguladığı politika bellidir arkadaşlar ve nettir. Bunu anlayan zaten anlıyor arkadaşlar. Şimdi kaçak durumda olan, vize ihlalinde bulunan, Türkiye'de oturma izni alamayan vatandaşların ne yapması lazım? Ne dedik? İki yol var. Birincisi, Türkmenistan'a gideceksiniz. Türkmenistan'da kendi ülkeniz sizi deport edecek. Pasaportunuzu falan değişeceksiniz. Deport sürenizi doldurup o öyle Türkmenistan'dan çıkacaksınız. Başka bir yolu yok. İkinci peki yol nedir? İkinci yol nedir? İkinci yolda size oturma izni verebilecek bir ülkeye gideceksiniz. O ülkeden oturma izni alacaksınız. Oturma izni aldıktan sonra Türk konsolosluğuna Türkiye'ye mi gitmek istiyorsunuz? Türk konsolosluğuna gidin, müracaat edin. O zaman Türk konsolosluğu o ülkede oturum izni olduğu için, örnek veriyorum, Azerbaycan'a gittiniz. Azerbaycan'dan oturma izni aldınız. Türk konsolosluğuna gittiğiniz zaman size buraya niye geldin demeyecek. Size Türkmenistan'dan gidin başvuru yapın da demeyecek. Çünkü Azerbaycan'da oturma izniniz olduğu zaman tekrar Türk konsolosluğuna gidip vize alıp özel mevşuratla vize Türkiye'ye dönebiliyorsunuz. Veya veya dilerseniz hiç Türkiye'ye mi dönmek istemiyorsunuz? Direkt Avrupa'ya mı gitmek istiyorsunuz? Bu da mümkün. Azerbaycan üzerinden vize alıp Avrupa'ya da geçiş yapabiliyorsunuz. Orada da bir sıkıntı yok. Yani arkadaşlar iki çözüm yolu var burada. Fazla bir çözüm yok. Ya ülkenize gideceksiniz, bekleyeceksiniz. Orada deport yasağınız, yani giriş yasağı, çıkış yasağınız dolacak. Sizin tabirinizle deport. Ondan sonra çıkış yapacaksınız ya da sizi Oturma izni verebilecek bir ülkeye gideceksiniz. Oradan Türkiye'ye başvuru yapacaksınız. Türkiye'ye gitmek istiyorsanız ya da Avrupa'ya başvuru yapıp Avrupa'ya gideceksiniz. Şimdi bana soruyorsunuz, telefonla da arıyorsunuz. Cesur Bey, en iyisi hangisi, hangi ülkeye gidelim? Ben size Azerbaycan tavsiye ediyorum. Çünkü buradan oturma izni de alabiliyorsunuz. Oturma izni aldıktan sonra isterseniz Avrupa'ya gidebiliyorsunuz. İsterseniz de Türkiye'ye tekrar özel mevzuatlı vize alıp dönebiliyorsunuz. Ya bu da Türkmenler için bir avantajdır arkadaşlar. Konumuzu toparladık. Anladık ki başka bir çözüm yok. Ona buna yani birilerinin bir şey anlatmasına inanmayın arkadaşlar. Çözüm yolu size anlattım. İki tanedir. Ya ülkenizdir ya da size oturum izni verebilecek bir ülkeye gidip tekrar Türkiye'ye vize alıp dönmektir. İşte biz bütün bu konularda sizi zaten destekliyoruz. Bakın, bizim yaptığımız işlemler şu şekilde. Örnek veriyorum, Türkiye'den birisi bize müracaat etti. Dedi ki Cesur Bey, ben e, Azerbaycan'a gidip oturma izni alıp tekrar Türkiye'ye başvuru yapıp dönmek istiyorum veya Azerbaycan üstünden Avrupa'ya gitmek istiyorum. Bunlar mümkün arkadaşlar. Biz sizi Azerbaycan'da havalanından karşılanmasından tutun da e, göç idaresindeki bütün işlemlerinize kadar hepsini yapıyoruz. Hatta kalacak yer konusunda bile size yardımcı oluyoruz. Sizi yalnız bırakmıyoruz. Burada danışmanlarımız var profesyonel bir şekilde her konuda size yardımcı oluyor. Kendinizi Azerbaycan'da yalnız his etmiyorsunuz arkadaşlar. Bütün konularda size yardımcı oluyoruz. Ve profesyonel şekilde sizin buradan oturma izni almanızdan arkadaşlar Türkiye konsolosluğuna mı gitmek istiyorsunuz? Refakata kadar, danışmanlığa kadar, bütün evrakların hazırlanmasına kadar kendimiz yapıyoruz. Avrupa'ya mı gitmek istiyorsunuz? Şimdi onları da anlatacağım size. Oraya da gönderiyoruz. Yani konumuzu anladık. Çözüm yok. Kaçak kalanların çözümü bu arkadaşlar. Yalandan çöpe paranızı harcamayın. Görüyorum çünkü aylarca, yıllarca boş işlerle uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Oraya para harcıyorsunuz, buraya para harcıyorsunuz. Ondan sonra da bizi aradığınız zaman diyorsunuz ki Cesur Bey, e, paramın hepsi bitti, harcadım. E, artık hiç işlem yapmaya bir param kalmadı. Peki niçin? Yanlış hamle yaptığınız için, yanlış yanlış yönde yol haritası belirleyip gittiğiniz için bunlar oluyor. İkinci konumuza gelelim arkadaşlar. Özellikle Avrupa'ya gitmek isteyenlere kaçakları anlattık. Şimdi Avrupa'ya gitmek isteyen kaçaklardan anlatalım. Daha doğrusu vizesi ihlal edilmişler de bu oluyor. Şimdi Avrupa'ya gitmek isteyenler de arkadaşlar en çok Polonya'ya yöneliyor. Polonya'da defalarca ben söyledim. Polonya sıkıntılı Türkmen vatandaşları için. Türkmen vatandaşları Polonya'ya vize neredeyse alamıyor. Bakın her gün Azerbaycan'da ben takip ediyorum. Onlarca Türkmen pasaportu çıkıyor. Arasından bir kişi veya iki kişi vize alıyor. Geri kalan hepsi red arkadaşlar. Hatta e, Azerbaycan'da bulunan Polonya konsolosluğu artık Türkmenleri kabul bile etmiyor. Bakın birisi size söylerse ki kabul ediyor, gün veriyor, yalan söylüyor. Kabul etmiyor. Bu konu burada kapanmıştır. Ben size defalarca söylüyorum. Sizin Avrupa'ya gideceğiniz ülkeler bellidir arkadaşlar. Avrupa'ya gideceğiniz ülkeler şudur. Bulgaristan'dır, e, Litvanya yani Litva'dır, e, Slovakya'dır, e, Latvia'dır, yani Letonya'dır. Bunlara vize alıp gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir problem yok. Türkmen vatandaşlarına biz bu konuda yardımcı oluyoruz. İsterse oturma izni direkt alabiliyoruz Avrupa'ya. İsterse vize alıp gönderebiliyoruz. İsterse çalışma izni alıp gönderebiliyoruz. E, işe de yerleştirebiliyoruz sizi orada. Gönderdiğimiz fabrikalarda çalışabiliyorsunuz. Onda da bir engel yok arkadaşlar. Avrupa içine gitmek isteyen, Avrupa'da çalışmak isteyen Türkmenlere de yardımcı oluyoruz. İster Azerbaycan'da bulunan Türkmenler bize müracaat edebilir, İster Türkiye'deki Türkmenler, isterse Türkmenistan'daki Türkmenler. Birazdan bakın üç konuda bunu işledim bu videoyu. Birazdan onlara da değineceğim. Birinci konumuz ne oldu? Türkiye'deki kaçakların durumu. İkinci konumuz Avrupa'ya gitmek isteyenler. Üçüncü konumuz da Türkmenistan'dan gelmek isteyenleri ilgilendirecek. Ne dedik arkadaşlar? Avrupa'ya gitmek için de bize müracaat edebiliyorsunuz. Türkiye'den Avrupa'ya mı gitmek istiyorsunuz? Vizanız yok mu? Oturumunuz yok mu? Türkiye'den müracaat edemiyor musunuz? O zaman gelin biz sizi Azerbaycan üstüyle Avrupa'ya gönderelim arkadaşlar. Bu mümkündür. Burada bir problemimiz, bir engelimiz yok. Türkiye'de oturum izniniz mi var? O zaman Türkiye üstünden sizi gönderelim arkadaşlar. Türkiye üstünden e, Litvanya'ya, yani Litva'ya gönderebiliyoruz sizi. Herhangi bir orada bir problem yok. Problemsiz bir şekilde de işlemlerinizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Üçüncü konumuza gelelim arkadaşlar. Üçüncü konumuz şu. Türkmenistan'dan çıkmak isteyen vatandaşlar. Özellikle bizi arıyorsunuz. Türkmenistan'dan ben çıkmak istiyorum. Türkiye'ye vize alamıyorum. Başka ülkeye vize alamıyorum. Hiçbir problemim yok ama çıkamıyorum burada. Benim giriş yasağım, çıkış yasağım da yok. Bakın arkadaşlar, bu konuların hepsinde size yardımcı oluyoruz. Türkmenistan, Türkmenistan'dan çıkmak isteyen vatandaşlarımıza çalışma izni alıyoruz. İş davetiyesi alıyoruz. Yani problemsiz bir şekilde sizin oradan çıkmanızı sağlıyoruz. Hatta bilenler biliyor arkadaşlar, Türkmenistan'dan deport olsanız bile o konuda bile yardımcı olup sizin Türkmenistan'dan çıkışınızı yardımcı oluyoruz, çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani Türkmenistan size migrasyonla sizi deport etse bile biz o konuda yardımcı oluyoruz. Çıkışınızı sağlayabiliyoruz. Tabii bu bir, bir zaman diliminde oluyor. iki üç ay zamanımızı alıyor bu işlem ama tamamen yasal, problemsiz işlemlerdi. Bizim Türkmenistan Aşkabat'ta e, vekillerimiz var, yani avukatlarımız var. Bu konuda profesyonel avukatlarımız var. Yıllarca çalışıyoruz. Biliyorsunuz biz yaklaşık on yedi yıldır yabancılara hizmet veriyoruz. E, Türk vatandaşlarına hizmet veriyoruz. Danışmanlık sektöründeyiz. Danışmanlık sektöründe öncü firmalarından bir tanesiyiz arkadaşlar. Yani oradan, Türkmenistan'dan çıkmak isteyen arkadaşlar bile gönül rahatlığıyla bize müracaat edebilir. Konuyu toparlamamız gerekiyorsa arkadaşlar, Avrupa'ya gitmek isteyen arkadaşlara biz yardımcı oluyoruz. Türkmen vatandaşlarına Avrupa'ya sizi gönderebiliyoruz Azerbaycan üstüyle. Bu birincisi. İkincisi, Türkiye'de kaçak olanlar Türkiye'ye tekrar dönmek istiyorsa ona da yardımcı oluyoruz. Az önce dediğim gibi oturum izni alabileceğiniz ülke Azerbaycan'dır. En rahat ülkelerden birisi. Sizi buraya getirip buradan oturum izni alarak tekrar Türk konsolosluğuna müracaat etmenizi sağlıyoruz. Üçüncü konumuz da Türkmenistan, Türkmenistan'dan çıkmak isteyen vatandaşlarımız, size de yardımcı oluyoruz. Yani bu videomuzu izleyen bütün Türkmenlerin bütün sorularını aslında konular halinde etap etap üç kademede cevaplanmış olduk. Yani bu videoyu izlediyseniz arkadaşlar inanın bana aklınızda bir soru işareti kalmayacak. Ona buna da yani kanıp boşu boşuna da paralarınızı çöpe atmayacaksınız. Beni arıyorsunuz, söylüyorsunuz ya Cesur Bey tükendim, bittim, aylarca o ülkeyi, mesela örnek veriyorum, en basit örneğin Azerbaycan'a gelip burada hiçbir iş yapamayıp ona buna kanıp burada bekleyen insanları gördüm. Gitmiş Belarusya'da beklemiş, gitmiş orada beklemiş, gitmiş burada beklemiş. Yani dünyanın parasını harcıyorsunuz. Dünyanın parasını harcıyorsunuz. Cebinizde üç kuruş para kalmıyor. Niye? Boşu boşuna oturup bekliyorsunuz. Bir amaç da yok aslında. Oturup bekliyorsunuz ki Polonya bana ne zaman gün verecek? Ya Polonya sizi reddediyor. Pasaportuna red vurup veriyor ve hala vatandaş itiraz etmenin peşinde. Çünkü insanoğlunun umudu hiç tükenmez arkadaşlar. Hepimiz umutla yaşarız. Ya birden itiraz edip gidip yine bir para verelim, bir hafta içinde itiraz edelim olsun. Bunların hepsinin sebebi nedir biliyor musunuz? Yol haritamız iyi değil. Yani ki düşünün ki sokak tabirle söyleyeyim, bir ev yaptırıyorsunuz, bina yaptırıyorsunuz. Binanı mimara çizdirmemişsiniz. Elektriği, su tesisatı, bilmem neyin nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Binayı yaptırıyorsunuz, bakıyorsunuz ki temel sağlam değil, elektrik yeri belli değil, su tesisat yeri belli değil. Yani bu şekilde bir işlem yapınca olmuyor. Ama doğru düzgün bir yol haritası seçerseniz problem de bunda yaşamazsınız. Problemsiz olarak işleminizi de yaparsınız. Paranızı da fazla kaybetmezsiniz. Amacınıza ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Aslında her şeyin bir çözümü var. Çok da basit çözümleri var. Az önce size anlattığım gibi çözümleri sundum size. Tekrar üzerinden geçeyim arkadaşlar gerekirse. Türkmenistan vatandaşları Türkiye'de kaçaksa Azerbaycan üzerinden oturum izni alıp oturum izni aldıktan sonra Türk konsolosluğuna başvuru yapabiliyor. Özel meşruiyetli vizasını alıp tekrar Türkiye'ye dönebiliyor. Veya dilerse Avrupa'ya gidebiliyor. Yine Avrupa'ya gitmek isteyen Azerbaycan'da bulunan veya Türkiye içinde bulunan kaçak durumda olan, vizası olmayan, oturma izni olmayan Türkmen vatandaşları sizi Azerbaycan üzerinden Avrupa'nın birçok ülkesine gönderebiliyoruz. Hatta Almanya, bizim yaptığımız işlemle Almanya kadar gidip Almanya'da da çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda da problem yok. Yine Türkiye içinde oturma izni olan Türkmenistan vatandaşları, sizin için de problem yok. Türkiye içinden gönderebiliyoruz sizi de arkadaşlar. Orada da problem yok. Vize işlemlerinizi halledip gönderebiliriz. Eğer oturma izniniz varsa Gürcistan üzerinden bile oturma izni olanları gönderebiliyoruz.
Üçüncü de Türkmenistan'dan çıkmak isteyen vatandaşlar, ister sizi Avrupa'ya gönderelim, ister sizi Türkiye'ye yardımcı olalım, Türkiye'ye dönün arkadaşlar. O size kalmış. Siz kararınızı verin. Biz size çalışma izni konusunda, biz size e, Avrupa'ya gitme konusunda yardımcı olacağız arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı yok. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Önemli olan arkadaşlar, sizden ricam, bu video olabildiğince diğer arkadaşlarınızla paylaşın ki herkesin bilgisi olsun. Herkes ne yapacağını bilsin. Yol haritası belli olsun. Yalandan oturup hayal kurmayalım ki af çıkacak. Dediğim gibi o affı şu an beklemeyin arkadaşlar. Kendinizi heba etmeyin. Kaçak durumuna devam etmeyin. Kendinize bir çözüm yolu bulun. Çünkü Türkmenistan vatandaşlarının ne kadar sıkıntı çektiğini en iyi ben biliyorum. Danışmanlık firmasıyım çünkü yıllardır Türkmen vatandaşlarıyla çalışmışım. Onların bütün sorunlarını, problemlerini çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Onun için de elimizden geldiği kadar size yardımcı olacağız. Bizleri izlemeyi, kanalımıza tekrar ediyorum abone olmayı lütfen unutmayınız. Azerbaycan'dan, Bakü'den sevgi ve saygıyla sizlerin hepinizi selamlıyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.